Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mobile Legends oynayacağız.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Kahramanımız İRİTHEL.
Minyonlar doldu.
Yargı dağıtacağız, yargı. Eseceğiz, eseceğiz.
Koş Leo, koş!
İkiye tek he. O da iyi. Iska.
Kaçamazsın.
Yedin sen o. Yedi, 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 yedi. Aldım ben bunu, aldım.
Zırhını kuşanmama izin ver. İlk kan. Birlik düşman katledildi.
Böyle yerim çıtır çıtır.
Benimle gel.
Cecilyon öldün, daha neye uğraşıyorsun? Daha neye uğraşıyorsun şu anda? He, hadi vur bana, nereye kaçıyorsun ya? Vursana bana. Al.
Bir düşmanı katlettin.
Evet, var mı başka? Gel gel gel. Gel ya, kaçma. Angelo, Angelo.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel buraya, gel gel. Bak canım yarın yarıya yakın, gel hadi. Hadi öldür beni hadi. Hadi öldür beni.
Düşman ikide iki attı.
Aha bak, öldüreceksin hadi beni. Öldüreceksin beni.
Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Kaçma ya, öldüreceksin beni.
Seri katil.
Aha. Oo. Bir dakika, cam basmam lazım. Şimdi video çekiyoruz ya da ne cam basacağım oğlum, bas bas.
Kaçamaz.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Cam mı basma?
Düşman katledildi.
Çalma çalma çalma.
Gazabımı kaldıramaz.
Tamam eyvallah, aynı takımdayız ama çalma. Ben sana bunu çalayım mı?
Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Eyvallah.
Zırhını kuşanmama izin ver.
Ya sen niye benim yanıma geldin ya?
Düşman katledildi.
Sen niye benim yanıma geldin?
Geri çekil.
Geri çekil şuradan.
Geri çekil. Hazır değil. Takımın bir kule yıktı.
Adamları korkuttum. Ben burada tek başıma oynuyorum ne güzel.
Birlik olalım.
Aynen bak senden kaçıyorum ha. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Kana susamış.
Gel gel Angela gel gel gel. Kaçıyorum ben senden kaçıyorum. Kaçıyorum ben de. Aha kaçıyorum bak.
İki de iki.
Angela gel ya, kaçıyordum. Öldüm mü ya? Pardon.
Saldır.
Yukarıya halledin lan, yukarıya halledin. Ben burada tutuyorum zaten tutacağım kadar.
Seri katil.
Benimle gel.
İki de iki.
Tuttular. Tuttular. Tutmasalardı yukarı giderdik, yardım ederdik. Gel gel gel. Aynen ıskaladın ama ya bak. Şöyle vuracaktın tamam mı? Ta uçuracaktın. Ta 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 ta.
Takımın bir kule yıktı.
Kule altına gir, kule altına gir, kule altına gir.
Ezip geçti.
Ben kule altına da girerim. Kaçıyorum bak. Aynen kaçıyorum kaçıyorum. Kaçıyorum.
İki de iki.
Kaçıyordum ama yakalansaydın. Tamam ya, şımarmayalım hemen.
Zırhını kuşanmama izin ver.
Arkadaşlar özür dilerim. Kaçıyorum. Ya geri çekil kanka, ben burayı tutuyorum.
Geri çekil.
Eyvallah, bura bende.
Takımın kaplumbağayı katletti. Bir kuleyi yıktın.
Bir kuleyi yıktım. Kule değil, takım yıkıyoruz lan. Takım yıkıyoruz oğlum biz.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor. İki de iki. Efsanevi. İki de iki.
Dur kule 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 dur. Adamlardan fazla vuruyor kule vallahi.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Kaplanım uzun yıllardır benim.
Milyonlar milyonlar milyonlar. Oğlum gelsinler ya, adamları korkutma, ürkütme ya. Gel gel şuraya. Gel çık ileri. Pardon. Kule vurdu. Neyse saklanmayalım.
Saldır!
Gidip biraz kill kasak ya, bu ne?
Gazabımı kaldıramazsın.
Ah!
Takımın bir kule yıktı.
Canım az, canım az, canım az olmasa.
Benimle
Düşman katledildi.
Lan yürü yürü.
İki de iki.
Canım az olmasaydı çok güzel olacak. Aa ben gidiyorum hadi. Şunu da alayım da öyle gideyim.
kaçamazsın.
Yürü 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 yürü. Killer kaçıyor, killer.
Birlik ol.
Rakipsiz.
Bir balmuda bir onu, bir onu, bir onu.
Efsanevi. Efsanevi.
Gel oğlum ultim bitti, gel. Gel.
Gazabımı kaldıramazsın.
Haber güzeldi, aferin.
Zırhını kuşanmama izin.
Seri katil.
Ya mi ya?
Kaplanın uzun yıllardır
Efsanevi.
<clears throat> Adam benim kulemi çekiyor.
Kana susamış.
Ya sen ne yaptın ya? Ben alacaktım bunları. Bakalım.
kaçamazsın.
Takımın bir kule yıktı.
Ya iyi, al al tamam, dört tane bir şey olmaz. Gel buraya gel gel gel.
Birlik ol.
Efsanevi. Efsanevi. İki de iki.
Ah be.
Benimle gel.
Son dakika. Ya böyle oyun mu biter ya? Oo çok daha yeni zevk almaya başlamıştım ya. Böyle oyun mu biter ya? Niye yıkıyorsunuz ki? Neyse sıkıntı yok. Geç kardeşim, bunlara gerek yok. Biliyoruz ne olduğumuzu. M V P olduğumuzu da biliyoruz. Neyse, tebrik ediyorum herkesi. Aynı şekilde karşı takımı da tebrik ediyorum. Güzel bir oyundu. Temiz bir oyundu. yirmi dokuza iki. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Desteğinizi bekliyorum. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Böyle videoları devamını gelmesini istiyorsanız destekleyin. Hadi cansınız, seviliyorsunuz.